Türkiye tarihinin en yıkıcı beş doğal afeti. bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depremi gece saat üç sularında yedi nokta dört büyüklüğünde sarsılan ülkemiz toplam on yedi bin dört yüz seksen canını kaybetti. iki bin yirmi üç Kahramanmaraş. altı Şubat iki bin yirmi üçte dokuz saat arayla meydana gelen yedi nokta sekiz ve yedi nokta yedi büyüklüğünde iki büyük depremle tam on bir şehrimizi etkileyen bu depremde elli üç binden fazla kişi hayatını kaybetti. bin dokuz yüz otuz dokuz Erzincan. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde merkez üssü Erzincan olan yedi nokta dokuz büyüklüğünde gerçekleşen bu depremde otuz üç bin insanımız hayatını kaybetti. bin dokuz yüz doksan iki Erzincan. on üç Mart bin dokuz yüz doksan iki tarihinde on dokuz nokta sıfır sekizde Türkiye'de Erzincan ilinde meydana gelen altı nokta sekizlik bu depremde altı yüz elli üç insanımız hayatını kaybetti. Doğa affetmiyor ama biz unutmamalıyız.